Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile tekrardan sizlerleyiz. Bu videoda birçok şey olacak arkadaşlar. Tundra takas merkezi, yeni evcil hayvanımız, ittifak şampiyonası, silahlanma yarışı, kanyon, dökümhane yarışı, dökümhane savaşı, paralı asker prestiji, ittifak şampiyonası. Yani birçok etkinlik üst üste geldi. Ee, günlük yaptıklarımdan bahsedeceğim ve birkaç ufak tefek taktik vereceğim ya da bildiklerimi aktaracağım. Ee, öncelikle arkadaşlar videoya başlamadan önce sizden bir ricam olacak. Videoyu izleyenlerin yüzde sekseni kanala abone değil. Ee, gerektiğinden fazla elimden geldiğince emek vermeye çalışıyorum. Ee, karşılığını almam için kanala abone olursanız, videoları beğenip yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. Ee, öncelikle Tundra Takas Merkezi ile başlayalım. Ee, Gen dört bu arada bize yeni geldi. Eyaletin günü yüz doksan bir. Transfer oldum. Bir hafta ileriki eyalete gittim. Şimdi Tundra Takas Merkezi'nde nelere özen göstereceğim, ne almaya çalışacağım. Önce takas kuponu alalım. Benim önceki etkinlikten bin tane artmıştı. Bunlar zaten full olduğu için hepsini çeviriyorum. Bu parçaları nereye kullanacağız diye soran arkadaşlar oluyordu. Onlar için de iyi oldu, görmüş olurlar. Şu kitapları değişmeyelim. Daha sonra kalırsa değişiriz. Bunların hepsi full arkadaşlar bende. Evet, molly parçaları. Şimdilik kalsın. <clears throat> Bakalım ne alabiliyoruz yirmi altı bine. İlk önceliğim kesinlikle S dört silah. S iki silahtan iki tane eksiğim var. iki bin yüz buraya verilir mi? Bakalım. Ha, başka bir yerden de alabilirim. Önceliklerime bakalım. Tasarım planı. beş tane bundan alabiliriz. on iki bin var. Önce şu üç bin beş yüze şunu çekelim. Şu aşağı kısmı geçiyorum arkadaşlar. Buraya da geçiyorum. Şuna on bin gerekiyor artık. Şu an alamıyoruz. Ha, şuna beş tane hayvan için gerek yok. Şuna iki tane alayım. Eksiğimi tamamladım. S üçtekine gerek yok. Ha, beş tane şundan alabilirim. Güçlendirici serum. Tamam, iki bin sekiz yüz doksan altı kaldı. Arkadaşlar burada şey yapmayı düşünüyordum. Yani on mitik parçayı vermeyeceğim on bine. Şu ikisini alıyorum çünkü D C'ni düşünmüyorum. Ha, iki tane zaten alabiliyorum. İstersem on bin yapabilirim şu şekilde. Kahraman salonunda arkadaşlar, e, anahtarlarım var. Bunlar normalde eğer yetmeseydi hepsini kullanacaktım burada. Ve takas merkezinden çevirecektim. Ama gördüğünüz gibi zaten yeteri kadar şey satın aldım. Bunları da burada gelen etkinliklerde kullanacağım. Şunları alalım.
Silahlanma yarışına bakalım. Bunu oynayacağım arkadaşlar. Ee, ama ne zaman? Bir gün yirmi bir saat var. Ee, yarın gece bitmeden, yani etkinlik bitmeden son iki üç dakika kala oynayacağım. Ee, şef donanımlarımı basacağım. Mitik yapacağım artık. Ee, ateş kristali kullanacağım. Kahraman parçaları ve hızlandırmalarımı kullanacağım. Şöyle biriktirdiğim parçalara bakalım. Ee, beş yüz otuz tane Mia parçam var. yetmiş tane mitik, bunu kullanıp Mia'yı beş yıldız yapıyorum artık. Daha sonra şurada biriktirdiğim tasarım planı, cila ve sert alaşımları kullanacağım. Tılsıma gerek yok. Bu etkinlikte tılsım istemiyor zaten. Onun dışında hızlandırmalara bakalım. Biraz araştırma hızım olacaktı. otuz altı gün. Yani dakikaya çevirdiğimde şöyle bir seksen yüz binden fazla puan buradan alacağım. Biraz da ateş kristalim var. Onunla da bir tane kampı F C üç yapabiliyorum. Bakalım mağazaya ne gelmiş. Tamam, buradan tasarım planlarını çekeceğim. Artık arkadaşlar burada Ahmose eklendi bende. Reyna ve Line eklendi. Zaten çarkada Line gelecek. Bunu son güne bıraktım. yirmi beşteyim. Enerjilerimi sonlara kalanları burada kullanacağım. Şurada bunları aldım. Biraz sekiz bin tane bundan alabiliyorum. Şöyle bir beş bin tane yeterli olacak. altı bin tane alayım. Kalanı kalsın. Burada arkadaşlar biz hepimiz orta koridora kayıt oluyoruz. Daha sonra şey yapıyoruz zaten. Sağ sol koridorlara dağıtıyoruz. üç koridora. Kanyon çarpışması geliyor. Ee, yanlış görmediysem Facebook'ta şey gördüm arkadaşlar. Yarın Tundra zar etkinliği gelecek buraya. Eğer yanlış görmediysem, kesin bilgi değil. Çok detaylı bakamadım. Ee, öncelikle şunu yapalım. elli yedi saniye var zaten. Şuradan hemen ittifak şampiyonasından görevimizi tamamlayalım. Arkadaşlar ben sadece burada yüzde yüz yirmi ve yüzde iki yüzleri yapıyorum. Şurada aşağıda asker basma gelirse onları yapıyorum. üç bin ya da iki bin, işte kaç puan gerekiyordu? üç bin mi gerekiyordu? iki bin beş yüz puan, yani biraz da takıma faydam olsun diye üç üç bin beş yüz yapıp bırakıyorum. Burada sadece asker basma şeylerini alıyorum. Bu arada şu an neden T dokuz basıyorum? Tamamen şeyden dolayı. Etkinliği oynamayı düşünüyorum ileride. Silahlandırma yarışına. O gel gelince arkadaşlar burada T dokuzları T ona yükselteceğim. Ee, bu arada şeyi göstereyim. Fener'deki kahramanlar değişti arkadaşlar. Şimdi dikkatli bakarsanız buna bastığımda bir tane fili parçası aldım. Aynı zamanda şuradan Alonso parçası aldım. Buradan yine Alonso parçası alacağız. Şöyle devam edelim.
Bu arada bu videoyu şu an çekerken saat beşi elli geçiyor sabah. O yüzden ses tonum falan biraz uykuluysa kusura bakmayın. Ya bu kadar enerjim var. Burada bir şey vermedi. Burada da bir şey yok. İzletmeyeyim size. Şunları göndereyim o sırada. Tamam. Arkadaşlar Gen dörde geçtikten sonra Fener'de değişiyormuş. Ee, diğer kahramanları bize vermeye başlıyor. Yani Gen ikidekileri. Burada neyimiz var? Tamam. Artık yeni evcil hayvanımıza da bakabiliriz. Bakalım ne gelmiş. Git ve yakala mağara aslanı. Öldürücülük mü veriyordu? Kapasite mi veriyordu bu bize? Hatırlayamadım. Gidip bakalım ne verdiğine. Ama çok malzemem yok. Hatta hiç yok. O yüzden şey yapamayacağım. Aa, birden fazla ver. Mağara aslanı da gelmiş. Bunu da yakalayalım. Ha bu pardon. Bu buymuş zaten. Bunu ne yapıyorduk? Ha burada mükemmeli yakalıyorduk. Ha tamamlayamadım diye korktum ya. Şimdi uysallaştırma. Ben bunu normalde telefonda yapıyordum. E, şimdi ilk defa bilgisayarda oynuyorum. Yani yeni bir hayvan geldiğinde. Zor oluyormuş mouse'la tıklamak. Yapamayacak mıyım yoksa? Neyse yüzde ellinin üstüne çıktık. Diğerini de yaparız herhalde.
Bu arada arkadaşlar Discord kanalımıza gelirseniz orada e, akşamları yayın falan açıyoruz. Ve de sorularınız varsa biz de arkadaşlar da yardımcı olmaya çalışıyorlar. Linkten Discord kanalımıza da katılabilirsiniz. Evet, sonunda S S şeyimiz geldi. Mağara aslanı. Yeteneğimiz neymiş? iki saat boyunca birlik saldırısını yüzde iki buçuk arttırıyormuş. Son seviyede yüzde on birlik saldırısı veriyor bize. Gayet iyi. Peki başka bir hayvan geldi mi? Evet, gelmiş. Neden böyle yapıyor? Yakala deyince. Ha, bunu otuz seviyeye yükseltmem gerekiyor. Peki bende otuz seviye yükseltecek şey var mı? Umarım vardır. Normalde bunu etkinliğe bekletirim de arkadaşlar yenisini almak için bekletmiyorum. Lütfen yetsin. Yetti. Tamam, şimdi diğerine gidelim. Ona level basamayacağız artık. Ha, bu arada paket videosunda bahsettiğim buydu arkadaşlar. Almak istiyorsanız diye. Ben almayacağım ama. Bu arada arkadaşlar birkaç e, tavsiyeye ihtiyacım var. En sevdiğiniz seri ya da çekmemizi istediğiniz videolar varsa yorumlarda yazarsanız. Yani şu an elimde bir liste ve öncelik sırası var. Ama sizin isteklerinize göre gitmek istiyorum. Eğer yazarsanız onu dikkate alıyorum ve hemen yeni listeye üst kısmı alıyorum. O videoları çekmeye başlıyorum. Diğerlerini hazır bir şekilde bekletiyorum. Eğer çekmemizi istediğiniz ya da bizim unuttuğumuz bir video serisi ya da herhangi başka bir şey varsa onu şey yapabiliriz arkadaşlar. Hesap inceleme videolarını seviyorsunuz. O çok fazla zamanımı alıyor. Ama yakın zamanda yeni hesap inceleme videoları da atacağım. Bir de biraz can sıkıyor hesap inceleme videoları tabii. Genelde balina hesaplar denk geliyor. Diğer arkadaşlar çok inceletmiyor ya da inceletsek bile paylaşmıyoruz videoları. Yani soruyoruz paylaşmamızı isterse diye. İşe yarayacak bilgiler olunca tabii ki paylaşıyoruz ama. Bu arada oyunlarda bu tarz şeyleri yapmayı hiç sevmiyorum. Ver geç, ne uğraştırıyorsun bize?
Teşekkürler. Tamam. Hadi. Bu arada arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Ee, destek olmak için ittifaktaki arkadaşlarınızı da kanalı paylaşırsanız, abone olurlarsa çok sevinirim. Kar maymunu ne yapıyormuş? Ha, kapasitemizi arttırıyor. Maksimum kaç yapıyordu? on beş bin yapıyor. Güzel. Benim için en değerli iki pet geldi zaten. Gayet iyi. İkinci paket de geldi. Şimdi günlük rutin yapacağımız şeyleri yapalım hızlıca. Daha sonra bakalım atladığımız, anlatacağımız bir şey var mı? Ee, paralı asker geldiğinde arkadaşlar bence şey yapmayın. İlk gün direkt tüm enerjilerinizi harcamayın. Enerji bulmak zor oluyor. Ben son güne kadar biriken enerjilerimi, e, saklıyorum. Daha sonra geri kalanlarını işte son gün bitmeden önce kullanıyorum. Size de bunu tavsiye ederim. Fazladan en azından enerji kullanmamış olursunuz. Ya her yerden tasarruf etmeye çalışıyoruz. Küçük bir tavsiye bu da. Bu arada bakın arkadaşlar, e, bahsettiğim şey bu. Elmas yetmez diyen arkadaşlar falan oluyor ya. E, mesela ekstra paket falan almamama rağmen çok nadir alıyorum. E, beş yüz yetmiş parçası var. Pardon, beş yüz otuz. yetmiş tane mitiğimi buna kullanacağım. beş yıldız oluyor. Line'ın çarkının gelmesine iki üç hafta var. E, bir tane çark parası var ve o sırada tekrar biriktireceğim. Aynı zamanda size söylediğim gibi burada silahlandırma yarışından şey gelecek bana, elli bin elmas gelecek. Onu da üstüne ekleyeceğim. Ya bu tarzda bu şekilde oynarsanız zaten elmas sıkıntısı yaşamıyorsunuz. Hani şey yapmayın, acele etmeyin güç kazanmak için. O çantamdaki birik-, biriktirdiğim şeyleri basınca bana herhangi bir şey katmayacak. Bu arada Kale Savaşı'ndaki ödülleri göstereyim arkadaşlar. Ee, bunlar da değişecek. Burada göremiyorum. Şurada görmüştüm. Bunlar bende yeni olduğu için söyleyeyim. Ee, burada artık Flint ve Fili veriyor. Önceden sadece Zinman alabiliyorduk ya ve Molly alabiliyorduk herhalde. Yanlışım varsa düzeltin bu arada yorumlarda. Artık burada, e, Flint ve Zinman gelecek. Ve diğer ödüller tabii. Acaba içeriği daha başka ödüller de değişecek mi? Onları tabii bilmiyorum ama bu da gayet iyi oldu. Ben de yine full tabii de Flint. Fili'yi kasmış olacağız yavaş yavaş. Yine çok fazla alamayacağız ama yine hiç yoktan iyidir. Şimdi kalan enerjilerimle bunları yapacağım. Bu arada balina arkadaşlar falan bu çok uzakta çıkıyorsa arkadaşlar, şöyle haritada boş bir yere, boş bir alana falan giderseniz, etrafta çok ağaç, bitki bir şey olmayan, yani bina mina olmayan bir yere rastgele ışınlanın. Ya çok yakınıza çıkacak, orada hızlıca bir şekilde temizleyebilirsiniz.
Şöyle şunları verelim. Günlük rutin şeyleri yapıp bitireceğim arkadaşlar bu saatten sonra. Ee, Kanyon Savaşı ile ilgili bir şey söylemedim. Ee, zaten oylama falan var. Ee, akşam onda eğer e, sizin Kanyon Savaşı ona denk gelmezse YouTube'da canlı oynayabilirim bunu. Aynı şekilde bizim dökümhane de onda olacak. Bunu da aynı şekilde o şekilde yapabilirim. Canlı yayında açıp oynayabiliriz beraber. İttifak şampiyonası, şampiyonasından bahsettim. Mağazadan ürünlerimizi alalım. Şunları her gün kesin şey yapıyorum. Sonuna kadar gidiyorum. Zaten bahsetmiştim önceki videolarda. Bu arada arkadaşlar ufak bir ricam olacak sizden. Bu videoyu izleyen arkadaşlara sesleniyorum. Arkadaşlar kanalda Whiteout'la alakalı sorduğunuz, soracağınız hemen hemen her şey, yani yüzde doksan sekizi doksan dokuzu diyebilirim. Soracağınız sorularla alakalı kesinlikle video var. Yani yine gelin videoyu izleyin. Hani sorunca anlamadığınız ya da şöyle yapsak daha iyi olmuyor mu dediğiniz, kafanızı karıştıran bir şey varsa tabii ki gelin sorun. Ama sizden ricam öncelikle videoları izleyin. Ya çünkü Discord'da gün içinde de ç-, sürekli aynı sorulara cevap veriyoruz. Hani yine yardımcı olmak için arkadaşlara kırmıyoruz. Ama zaten dediğim gibi bunların hepsi zaten videoda çok detaylı bir şekilde anlatıyoruz. Videoları zaten izlerseniz, bu arada oturup şey yapmanıza gerek yok. Yavaş yavaş izlemenize gerek yok. bir buçuk iki x iz-, hızı alırsanız zaten ya da atlaya atlaya bildiğiniz kısımları, İlla ki yani bilmediğiniz ya da merak ettiğiniz şeyler vardır. Onlara denk gelirsiniz yani. Hani çekmediğimiz yani çok çok az video kaldı. Ya da kaldı mı bilmiyorum. Aklıma gelmeyenler olursa da dediğim gibi size zaten başta da söyledim. Hatırlatırsanız eğer onları şey yapıyorum, çekiyorum. Yani sizden ricam diğer videoları da izlemeniz. Aşağı doğru giderseniz bakarsınız başlıklara, kapakta yazdıklarıma. İşinize yarayan şeyleri izlersiniz. Tamam, mağazamızı da temizledik. Bakalım yine tılsım şeyi veriyor mu? Veriyor. Video bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka ekleyeceğim bir şey yok. Ah, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoların devamı gelmesi için desteğinizi bekliyorum. Lütfen yardımcı olun siz de bana. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.